Gazneli Mahmud, seferlerinden birinde zor durumdayken Allah'a şöyle yalvardı. Ey Rabbim! Bu savaştan galip çıkarsam, aldığım bütün ganimetleri yoksullara dağıtacağım. Gazneli Mahmud galip geldi ve çok kıymetli ganimetlere sahip oldu. Gazneye döndüklerinde elde ettikleri bütün ganimetleri yoksullara, muhtaçlara dağıtmaya başladı. Fakat bazı vezir ve komutanlar araya girip Aman Sultanım ne yapıyorsunuz? Bunca değerli ganimetler, altınlar, inciler fakir fukara'ya dağıtılır mı? Hem onlar bunların kıymetini ne bilecek? Üstelik devletin hazinesinin bunlara ihtiyacı var, diyorlardı. Sultan Mahmut bunu Allah'a verdiği sözün gereği olarak yaptığını, kendisi için bir adak olduğunu söyledi. Adamları yine itiraz ettiler. Efendimiz, önemsiz olanları dağıtın. Değerli olanları hazineye ayırın. Bütün memleketin bunlara ihtiyacı var, dediler. Sultan Mahmud'un kafasını karıştırdılar. O zaman da Gazne'de yaşayan, doğruyu ve hakkı kellesi pahasına söylemekten çekinmeyen alim ve fazıl büyük bir zat vardı. Sultan Mahmud onu çağırtıp durumu anlattı ve fikrini sordu. O büyük zat şöyle dedi: Sultanım, bunda kararsızlığa düşecek bir taraf yok. Çok basit bir tercih karşısındasınız. Eğer Allah'a bir daha işiniz düşmeyecekse hemen adamlarınızın dediğini yapın. Ganimetleri hazineye koyun. Ama Allah'a tekrar işiniz düşecekse verdiğiniz sözü tutun, adağınızı yerine getirin, ganimetleri yoksullara dağıtın. Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de geçen 99 güzel isimlerinden biri de Samet'tir. Samet, her varlığa ihtiyacı olan şeyleri veren fakat kendisi hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Zaten her şeyi yaratan O'dur. Veren de, lütfeden de O'dur. Her ihtiyacın, her hacetin bitirileceği, her istenilenin verileceği tek merci O'dur. Her varlığın O'na ihtiyacı vardır. Allah'a işi düşmeyecek hiçbir canlı veya cansız yoktur. Her şey yüce Allah'ın kudretindedir. O halde Allah'ın emrini yerine getirmeli ve Allah'a verilen sözlere sadık kalınmalıdır. Başka kapı olmadığı gibi başka çare de bulunmamaktadır.